Şimdi Trakya'da bir lisede konferans veriyorum. Yaratıcı, yaratılış ve evrim konusunda anlattım. Kainattaki varlıklardan bahsettim. O varlıkları, yani yaratılmış olan varlıkları anlayabilmek için yaratıcıyı iyi anlamak lazım dedim. Biraz yaratıcıdan bahsettim. Evrim, değişmeden bahsettim. Efendim, bir öğrenci soru cevap faslında soru soruyorlar. Efendim dedi, bu anlattıklarınız siz yaratıcıdan ve yaratılıştan bahsettiniz. Evet. Ama dedi bu bilimsel değildir. Dedim güzel, güzel bir soru sordunuz. Çağırdım onu yanıma. İşte ben indim gittim oraya. Aşağı indim, onu da çağırdım. Öğretmenler var, öğrenciler var, idareciler var. Tuttum kolundan. Dedim ki bu üzerinizdeki elbiseden bahsetmek nasıl yapılmış, hangi maddelerden yapılmış, bilimsel midir dedim. Dedim ki bilimseldir. Güzel. Peki bunun ustasından da bahsetmek bilimsel midir? Dedi ki elbette bilimseldir. Güzel. Peki sen bu elbiseyi dedim herhalde bir yerden aldın. Evet dedi. Parayla aldım. Peki eli nereden aldın dedim. Dedi ki Allah verdi. Güzel. Peki şimdi bu elden, elin derisinden, kemiğinden, etinden, kanından bahsetmek bilimsel midir dedim. Dedi ki bilimseldir. O zaman bunun ustasından, Allah'tan da bahsetmek bilimsel midir deyince dedi ki evet bilimseldir. Baktım öğrencilerden bir alkış koptu. Dedim, dedim bak, bütün bitkiler, insanlar, hayvanlar tek hücreden yaratılıyor. Biz anne karnında tek hücreden başladık. Bunu zigot diyoruz biz. Tek hücre. iki oluyor, iki dört oluyor, dört sekiz, sekiz on altı, on altı otuz iki, otuz iki altmış dört. Buna geometrik bölünme diyoruz. Arka arkaya bölünüyor. Bir süre sonra çocukların bu plastik oyun hamuru var. Şekilsiz. Böyle bir yapıdayız. Dedim. Şimdi bundan kafa çıkacak. Tuttum kafasını. Buna göz lazım. Kaç tane göz lazım?
Dediler ki iki, yo dedim. Allah bilimsel değildir diye devreden çıkardığın zaman geriye tesadüf ve tabiat kalır. Dolayısıyla bir olur, iki olur, yani sonsuz herhangi bir sayı olabilir, sonsuz, sonsuza kadar bir sayıdan herhangi birisi olamaz mı dedim. Dediler ki olabilir. Hadi iki olsun dedim. İkide anlaştık. İki göz olsun. Sağ gözü aldım. Nereye koyacağız dedim. Dediler ki buraya. Yo dedim. Şimdi burada genetik yapıda pek çok kombinasyonlar söz konusudur. Dolayısıyla gözün burada olma ihtimali sağ gözün sonsuz ihtimalde bir ihtimaldir. Tepende olabilir. Başın arkasında olabilir. Elinde içinde olabilir. Sırtında olabilir. Yani vücudun her yerinde olabilir. Hadi dedim, nasıl olmuşsa olmuş, göz, sağ göz burada olmuş. Gelelim sol göze. Onun da vücudun her yerinde olma ihtimali var. Hadi onu da buraya koyduk. Sağ gözü tekrar aldım. Dedim ki, peki bunun şekli nasıl olacak? Yani iğne gözü gibi olamaz mı? Dediler ki olabilir. İnek gözü gibi olamaz mı? Olabilir. Sinek gözü gibi olamaz mı? Olabilir. Sol gözü o şekilde ihtimalleri saydık. Kulağı aldık. Bütün vücudu gezdirdik. Kulağın yerini şekliyle alakalı ilgili olarak. Ağzı, burnu vesaireyi, bütün organları gezdirdik. Sonra dedim ki, bak siz gözü önde, ağzı arkada hiçbir insan gördünüz mü? Dediler ki yok. Peki dedim, inek gördünüz mü? Yok. Sinek gördünüz mü? Yok. Balık gördünüz mü? Yok. Koyun gördünüz mü? Yok. Ya bütün bu kadar nizam, intizam neyi gösteriyor? Siz istediğiniz kadar Allah demeyin. Bütün kainat, bütün varlıklar Allah diyor. İşte ilim bize bunu gösteriyor. Onun için biz diyoruz ki bu ateist bilim adamları şöyle bir kenara çekilin. Biz doğrudan kainatla, kainattaki ilimlerle karşı karşıya gelelim. Çünkü onlar bize kendi ölçülü yapılışlarıyla, nizamlı oluşlarıyla, bir gayeli yapılışlarıyla Allah'ı gösteriyor, yaratıcıyı gösteriyor. Bakın ben size bitkilerden misal vereyim. Şimdi siz gövdesi ince, dalı kalın hiç bitki gördünüz mü? Ağaç. Mesela gövdesi beş santim, dalı elli santim çapında. Öyle olsa zaten bir anda ağaç ayakta duramaz ki. Eğer sebeplere baksak dalların gövdeden daha kalın olması lazım. Niye? Çünkü besinler yapraklarda yapılıyor. Yapraklarda halk ediliyor. Yapraklarda yapılan besinlere en yakın yer yaprağın sapı, ondan sonra onun bağlandığı ince dal, daha sonra o büyük daldır. O dalların gövdeden daha kalın olması lazım. Çünkü gövdeye en uzak yer orası. Ama en çok besin de orada.
Ama hikmete uygun değil işte. Öyle oldu mu o zaman o ağaç nasıl duracak? Dolayısıyla bütün varlıklar böyle. Bakın. Ve her bir varlığın yapısına uygun, şekline uygun, özellikle hayvanlarda, insanlarda ona uygun bir de ruh veriyor Cenab-ı Hak. İşte bütün kainat, bütün mahluklar bu ölçülü yapılışlarıyla, nizamlı yapılışlarıyla, intizamlı şekilleriyle bize Allah'ı gösteriyor, yaratıcıyı gösteriyor, yaratılışın nasıl olduğunu anlatıyor. Hepinize teşekkür ediyorum.